Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Aras'ın YouTube kanalıyla karşınızdayız. Aras bugün marketçi oldu. Ve ben de bugün markete gelerek bazı oyuncaklar ve pastalar satın alacağım. Değil mi Aras?
Bunun içinde boy bir attırı var.
Öyle mi? Ama onu şimdi açma. O sürpriz olsun. Şimdi açma.
Bunun içinde kim var?
Kim var onun içinde? Aa, az kalsın düşüyor.
Bunun içinde sen var.
Evet, harika kanatlar jet. Onu da yumurtanın içine koy. Evet. Aa, arabamız düştü.
Buraya koy, buraya.
Mavi mavi araba düştü.
Böyle sen koy, böyle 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 böyle.
Tamam, tekrar koydum buraya. Evet. Evet. Bugün Aras marketçi oldu. Aras marketini gösterebilir miyiz videoda? Evet, bu Aras'ın marketi. Aras ka kasa, kasayı açar mısın?
Aşağıda da yok var.
Kasada para var mı acaba? Bir sürü para. Bir sürü. Aras sen bugün neler sattın böyle? Bir sürü para kazanmışsın.
Ee, çikolatalı, çikolatalı, çikolatalı erkek, yumurtalar, harika kanatlar, yumurtalar. Bak, bu sarı bir için yumurta.
Öyle mi? Evet, ben de sayabilir miyim?
Bana bir, iki, bir, a, iki, e, a.
Ben de sayabilir miyim? Evet. Bak burada çikolatalı pankek. Yeşil yumurta, sarı yumurta, içlerinde harika kanatlar var.
Ayı bu etini burada, bu sıra burada.
İtfaiye arabası. Evet. Polis arabası ve mavi jip.
Bu da çikolatalı erkek, bu da ben zaten kiracı kolay.
Evet. Evet. Peki ben bir tane pankek alabilir miyim çikolatalı?
Ee, evet, hadi belirtin.
Kaç para?
Değil meydan size, bana demek.
Evet. Önce tart bakayım. Kaç para? Evet. Okutalım barkodu.
Bu balkon.
Evet. Kaç para beyefendi?
Bir saat yedi.
Aa, tüt dedi. Kasa açıldı. İçinde para çıktı. Aa, az kalsın kazan düşüyordu.
İki.
Yardım edeyim sana, düşmesin. Evet, tamamdır. Evet. Aras Aras. Aras Aras.
Evet.
Pankek çikolatalı kaç para?
Açtı bana.
Öyle mi? Alayım. Pankeki de alayım. Teşekkür edelim. Evet ama normalde bizim sana para vermemiz gerekmiyor mu Aras?
Ah, evet.
Hayır. Pankeki sen bana vereceksin ya, o ara ben sana para vereceğim. Sen bana çikolatalı pankek vereceksin, ben sana para vereceğim.
Ama ama bu telefon adı ben sana mısın?
Bu benim param mı?
Evet.
Hmm, o zaman ben sana önceden para vermiştim. Sen bana para üstü verdin. Değil mi? Peki şu yeşil yumurtanı alabilir miyim acaba, yeşil yumurta?
Evet, bunu bunu edeyim, okuyayım. Bunu okutayım.
Evet, okut bakalım.
Bana da vereyim. Öyle Vereceğim size.
Tamam beyefendi, tamam, çok teşekkür ederim.
İki, altı.
Aa, evet.
İki altı.
Yine para çıktı. Ama yeşil yumurta çok güzel gözüküyor.
İki lira.
iki lira mı?
Evet.
Ama çok pahalı, biraz indirim yapar mısın?
Sanırım su, bu, su, şunu bakayım, ödeyeceğim.
Kaç lira olur? Tamam, çarpıya basacaksın. Tamam.
Baktım tabii ya.
Tamam. Kaç para şimdi?
Bedava.
beş altı. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben bu işi çok sevdim. Acaba yeşil yumurtadan ne çıkacak? Aa, İnanmıyorum. Harika kanatlar jet. Bak bu jet. Harika kanatlar. Onun buradan ellerini kollarını kapatalım.
Onu bunu buraya koy, evde açarsın.
Evet.
Bunu buraya koy, evde açarsın.
Evet, bunun içine koyayım.
Dükkanda açarsın.
Evet, evde dükkanda açarım. Tamam, yumurtamı da aldım.
Böyle kapat sıkısa böyle sık.
Sıkı mı kapatayım? Tamam, sıkı kapattım. Tamam. Çok güzel oldu. Peki şu sarı yumurtayı da alabilir miyim?
Böyle şöyle şöyle kapat. Şöyle getireceğim.
Al, al vereyim sana, al.
İşte böyle kapat.
Tamam, teşekkür ederim. Alayım yumurtamı. Peki Aras, bir şey söyleyeceğim. Bu polis arabası ne yapar?
Evet. Bu polis arabası tutana kadar alacak mısınız? Çok batırlarsınız biter.
Evet, polis arabası hırsızları yakalar değil mi?
Evet, polis arabasını alabilirsiniz.
Peki itfa itfaiye arabası ne yapar, itfaiye arabası? Şöyle bir videosunu çekeyim.
İtfaiye arabasını abi çok batırlarsınız. Çok çok batırlarsınız.
İtfaiye arabası almak istiyorum ben ama.
Çok biter marketteki şeyler.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu polis arabası kaç para?
Bir bu bardağı da diyeyim. Bu bardağı da diyeyim. Sekiz de bakayım. Dokuz da bakayım.
Kaç para? Kaç para?
Altı yedi.
altı yedi lira. Tamam, olur.
İstersen biraz okuyabilirim.
Tamam, biraz indirim yap bana.
Altı yedi tabi et.
Tamam, olur, kabul. Alayım polis arabasını. Teşekkür ederim. Al bu parayı da. Al paranı. Aras.
Ama bu bana size vermiştim.
İşte ben de sana veriyorum. Polis arabası aldım ya.
Ama size vermiştim bu bana yani.
Tamam, alayım o zaman. Alayım, tamam.